Hem bak ben kanalın adını da buldum.
Neymiş o?
Dehşet Ekranı.
Merhaba arkadaşlar, ben Duygu Keskin. E, kamerada da eşim Mert Keskin var.
Bu arada lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dehşet Ekranı.
Şimdi Türkiye'nin en ürkütücü yerlerinden birine gidiyoruz.
Kamerayı al.
Çekmeyelim artık şöyle korku videoları, gerçekten canıma yetti ya.
Duygu ve Mert adlı genç çift çekim sonrası kayıplara karıştı.
Adı Zübeyir olan dokuz yaşında yanmış bir çocuktan bahsederler. Köyün büyükleri bizi buraya girmememiz konusunda uyarırlardı. Buradaki karanlık büyülerin bizi etkisi altına alacağını söylerlerdi.
Duygu bir tane. Duygu, Duygu iyi misin?
Mert, Zübeyir'in tabutu olmasın bu?
Duygu. Duygu. Nerede?
Mert, orada bir şey var. Tabutun orada.
Koş! Koş!
O neydi öyle?